Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda O S modülüne giriş yapacağız. Öncelikle O S modülü neden var, ne işe yarıyor ondan biraz bahsedelim. Şimdi bildiğiniz üzere birçok işletim sistemi mevcut şu an. Windows, Linux, Mac vesaire. Ve bu işletim sistemleri birbirlerinden farklı mantıklarda çalışıyorlar. Kendi terminalleri var ve bu terminallerinde kendince farklı farklı komutları var. Örneğin Ubuntu terminalinde bir konumdaki dosyaları listelemek için L S komutunu kullanırız. Kullanalım mesela. Burada Ubuntu terminalimizi açıyoruz bu şekilde. Bunu bu arada e, Windows Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi e, klasörümüzde sadece ders nokta py adında bir dosya var. L S yazıyorum ve sadece onu şu şekilde yazdırıyor. Bir de bunu C M D ile deneyelim. C M D bir klasörde şu şekilde açılıyor. Buraya basıyoruz. C M D yazıp Enter diyoruz. Burada benim diğer ekranımda açıldı. Burada L S komutunu deneyelim bir önce. Gördüğünüz gibi L S komutu tanıyabildiğim bir komut ya da başka bir şey değil diyor. Windows'ta bunu yapmak için e, dir komutunu kullanıyoruz. E, evet, bu şekilde dosyaları listeleyip yazdırıyor e, Windows'ta da. Gördüğünüz gibi şu şey, şurada ders nokta py'yi yazdırmış ve bunun özelliklerini yazdırmış. Ayrıca bir dosyanın e, yolu yazılırken bazı işletim sistemlerinde şurada gördüğümüz gibi bir şey kullanılır, eğik çizgi kullanılırken burada e, bazı işletim sistemlerinde de bu kullanılıyor. Hatta ben bir aralar hepsini aynı sanıyordum ve nasıl bir türlü öğrenemedim hangisi olduğunu falan diyordum yani. Her neyse, işte bu yüzden yani Windows'ta yazdığımız bir kod diğer işletim sistemlerinde de uyumlu olsun diye O S modülünü kullanıyoruz. Yani tek sebebi de bu değil aslında tabii. O S modülünün birçok yerde işimizi aşırı kolaylaştıran rolü de olacak. Mesela bazen hazır içeriği olan dosyalar oluşturan bir program yazacağız. Ya da ne bileyim bir dosyanın tam yolunu veren fonksiyonu kullanacağız. Bir sürü işlevi var kısacası. O S modülü aynı zamanda built-in bir modül olduğu için e, Python kuruluysa sonradan bir yükleme işlemi yapmanıza gerek yok. Programımızı açalım. Buraya import O S diyelim. Bu şekilde sizde de bir hata vermiyorsa çalıştıralım mesela. E, bu şekilde sizde de bir hata vermiyorsa teknik bir sorun yoktur demektir. E, ama eğer bir sorunla karşı, karşılaşırsanız Python'ı kurarken ya da kurduktan sonra e, bir şeyi silmiş olabilirsiniz. Python'ı yeniden kurarsanız sorun çözülecektir. Şimdi şuraya e, print dir O S diyelim ve e, bunu çalıştıralım. Bunu çalıştırdığımızda O S modülünün içinde neler olduğunu şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda buraya help yazalım.
Bu şekilde de aslında bir kullanım kılavuzu görmüş oluyoruz bu modüle ait. Şimdi benim burada size göstereceğim ilk şey name özelliği olacak. Yani O S nokta name yazacağız. Bunu kullanarak işletim sistemi hakkında bilgi alıyoruz aslında. Mesela e, ben çalıştırdım, burada N T yazdırdı. Eğer Windows bir bilgisayardaysanız burada N T yazar. E, Mac veya Linux kullanıyorsanız burada POSIX yaz-, yazacaktır. Peki bu benim ne işime yarar? Atıyorum bir işlem vardır ama bu işlem e, işletim sistemlerine göre farklılık gösterecektir. Burada bir if block koyarsanız, e, hatta buna bir örnek verelim. Şurada if O S nokta name eşittir N T diyelim. Ne yapsın? Print bir desin. bir yazdırsın. Ee, elif O S nokta name eşittir POSIX. Burada da print iki olsun. Tekrardan çalıştıralım. Benim bilgisayarım Windows bilgisayarı olduğu için burada direkt olarak bir yazdıracak. Ondan sonra e, bir diğer şeyde şunları silelim. Print O S nokta sep bu şekilde. E, buradaki sep separator'dan, yani Türkçesiyle ayıran anlamına geliyor. E, bu az önce de bahsettiğimiz gibi dosyaların dizin ayracını yazdırıyor. Çalıştıralım mesela. Gördüğünüz gibi e, Windows'ta dizin ayracı bu olduğu için bunu yazdırdı. Yani bu benim e, neyime, neyime yarayacak? Bununla da her işletim sistemi özgü dosya yollarını yazabileceğim. Onu da şöyle yaparım. Mesela bir liste oluşturalım. Listemizin ilk şeyi masaüstü olsun. Sonra dosyalar olsun. Sonra da dersler olsun. Bu şekilde diyorum ki masaüstünün içinde dosyalar adında bir klasör var. Klasör içinde de dersler adında bir klasör var. Ben bunu yolu nasıl yazdırırım? Eşittir derim. O S nokta sep. Yani bu aslında şey oldu. Bize direkt bir string verdi. Bir dizin ayracı verdi. Bununla beraber stringlerin özelliği olan join'i kullanacağız. Burada da liste koymamız gerekiyor. Liste biri koyuyorum. Şimdi de yolu yazdıralım mesela. Gördüğünüz gibi masaüstü slash dosyalar slash dersler. Kendi işletim sistemime göre bir dosya yolu oluşturmuş oldum yani. Fakat ben bu programın aynısını farklı bir işletim sisteminde çalıştırsaydım farklı bir sonuç alabilirdim. Şimdilik bu videoyu burada noktalayalım. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.